Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biraz hem sohbet edeceğiz hem biraz tavsiye vereceğim. Tabii bu sorular bana geldiği için böyle bir video çekiyorum. Discord'dan yazan arkadaşlara toplu bir cevap niteliği taşısın diye. Artık oyun sektörü açıkçası bizim başladığımız halinden bayağı bir değişti. Öncelikle çoğu oyun sadece artık sezonluk oluyor. Hani sezonluk olmayan oyunların da geliri gerçek anlamda düşük seviyede. Örnek veriyorum New World. Hala para kazandırıyor mu diye soracak arkadaşlar var. Soruyorlar hala. Tabii ki kazandırıyor. Ama yani ne kadar kazanacağın orası çok karmaşık oluyor. Genelde 400-500 TL bandında devam ediyor oyunların kazancı. Eğer sürekli tek bir oyunda kalıyorsanız. Şimdi 400-500 lira belki öğrenci harçlığı için falan filan yeterli ama bizim gibi oyun sektöründen para kazanıp bu şekilde geçinen insanlar için yeterli bir maaş değil tabii ki. Çünkü 30 gün oynasan bile aylık 15 bin liraya anca vurmuş oluyorsun. Onun yerine gidip bir yerde çalışmak daha mantıklı. Ek gelir olarak yapan insanlar için yine mantıklı olabilir. Günde 300 lira, 200 lira alıp hani yani hem oynadım hem geçinirdim diye ama temel olarak oyunlardan artık nasıl para kazanılıyor onu anlatayım. Öncelikle şu an aktif olarak oynadığım oyunlardan bahsedeyim. Şu an Diablo 4, Path of Exile 1, Path of Exile 2, Albion, New World ve Warframe oynuyorum. Açıkçası bazı oyunlar neredeyse piyasadan silinmiş gibi gözükse de hala kazançları var. Albion konusundan başlığımıza geri dönelim, konuyu karıştırmayayım. Oyunlardan artık şu şekilde para kazandırıyor. Özellikle ARPG'ler için, yani hack and slash oyunlar için, bu işte Path of Exile'dır, Diablo'dur, bu seriler için sezonları oluyor. Her 3 ayda bir, 4 ayda bir sezon geliyor. Sezonu gelince bir ay oyunu oynayıp salmanız gerekiyor. Tavsiyem bir ay oynayın. Elinizde de kendi hesabınızla almayın. Sıfırdan bir hesap alın. Sıfırdan aldığınız hesabı isterseniz benim aracılığımla, isterseniz kendiniz satmaya çalışın. Orasını siz bilirsiniz. Kasabildiğiniz kadar coin kasın, boost yapın. Yani bu saydığım her oyunda da al satına girdim. Biliyorsunuz şirket açmıştım. O yüzden resmi olarak bunu yapabiliyorum. Parayı da direkt IBAN'a gönderebiliyorum. Bana yazabilirsiniz. Bu tüm oyunlarda sezonluk olarak girip sezon bittiği zaman çıkabilirsiniz. Sezon genelde 3 aydır fakat oyunların aktif yüksek kazandırdığı dönem bir ayı geçmez. O yüzden bir döngü yakalamalısınız. Ben şu an şöyle yapıyorum. Diablo 4 çıkıyor, ardından Path of Exile 2 çıkıyor, ardından Path of Exile 1 çıkıyor, sonra Diablo 4 tekrar çıkmış oluyor. Bu benim kendi bir döngüm. Fakat bunun yanında hala daha çok kazanmak isterseniz araya da ek sürekli farm atabileceğiniz bir oyun koymalısınız. Atıyorum Diablo 4'te sürekli farm atamazsınız. Diablo 4 güvenli bir oyun da değil. Çünkü çok fazla dupe çıkıyor ve bir anda emeğiniz çöp olabiliyor. Fakat mesela şu an dupe'u engellediler ve fiyatları gayet iyi. Dümdüz hani Diablo.trade üzerinden Gold'la boost atsanız bile gelip bana sattığınızda gene saatte 2-3 dolar, 4 dolar, 5 dolar gibi bir para kazanabilirsiniz çarınızın durumuna göre.
Ama daha safe istiyorsanız, mesela ben bundan 8 yıl önce deli gibi Warframe oynuyordum. Warframe'e baktığımda ilk başta piyasayı çok anlamadım ama şu an yakın zamanda tamamen kafamızda oturtturduk ve günde 1000 liranın üstüne para bırakabiliyor düzgün oynarsanız. Fakat satım işlemi biraz zor. Onda da sınırsız alım açtım. Onda da satabilirsiniz. Fakat hani arada da böyle sürekli farm atabileceğiniz bir oyun tutabilirsiniz. Hakeza Path of Exile örneği verelim. Path of Exile ilk ay belki 60-70 bin lira para kazandırabiliyor oyunu bilen hızlı oyuncular için. Yani burada hiçbir şey bilmeden oyuna girip 60 bin lira kazanmayı beklemeyin tabii ki. Yani ilk günden beri oynayan adamlarla yarışacaksınız sonuçta. Fakat ikinci aya geldiği zaman en iyi bilen adam bile olsanız yani kazandıracağı 20-25 bin liranın üstünde kalmıyor. Fakat küçük bir dipnot, bu video belki biraz uzun olabilir. Fakat Diablo ve Path of Exile serilerinde Çin özel sunucuları geliyor. Bu bizim için bence çok güzel bir haber. RMT piyasasını asıl bozan insanlar genelde Çinliler ve işte Endonezyalılar, Uzak Doğu falan filan olmuş oluyor. Çünkü hem gelir ücretleri çok düşük, çok ucuz paralara çalışıyorlar. Hem de genelde exploitleri falan onlar buluyor. Bu bence bizim için gayet güzel bir haber. Ben ne yapıyorum? Aslında kısaca özetledim. Bu da ikinci başlığımdı. Ben teker teker oyunları deniyorum. Şu an hatta Destiny 2'ye gireceğim. Açıkçası ben aynı zamanda alsat da yapıyorum. Discord kanalımda aşağı bıraktım. Yani istediğiniz zaman girip istediğiniz oyunu, hesabı sorabilirsiniz. Discord adresimi de direkt şey yapacağım. Çünkü Discord problemli olduğu için direkt arkadaşlık isteği atıp benimle de iletişime geçebilirsiniz. <clears throat> Hangi oyunları öneriyorum? Arkadaşlar ARPG seviyorsanız tabii ki yani Diablo ve Path of Exile serisi bu işin menbahı. Fakat eğer MMORPG istiyorsanız World of Warcraft, WoW özellikle klasik kısmı daha etkili olacaktır. Aktif yani bu Dragonflight ve sonrasından gelen kısım için bir şey demek zor. Çünkü sezonluk oluyor onun. Yani sürekli gidip oradan para kazanabilirsiniz desem yalan olur. Orası da biraz İranlıların elinde açıkçası. Onun dışında tabii ki boost atabilirsiniz. Tabii boost bulmanız çok zor. Onun için de benim gibi ya da daha büyük seller'larla falan iletişime geçmeniz lazım. Onda da genelde booster olmak millete kolay geliyor ama belli bir sürenin altında yapmak zorunda olduğunuz için ve size hesap emanet edildiği için genelde ya sizden bir önce para alıyorlar sonra vermek üzere. Çünkü elinizdeki hesabı da çalabilirsiniz. Ya da bir şekilde birinin referansıyla girmeniz lazım. Bu şekilde.
Açıkçası New World'de geçen gün hani baktık çünkü bu senenin sonunda büyük bir hype olacağını bekliyorum New World'e. Özellikle Aralık, Kasım aylarından sonra. Yani şu an bile çoğu farm aslında aynı duruyor. Yani Wire Fiber farmına baktım. 0.27'ler tabii ki çok az ama hani saatte 10K 20K kasılabilecek hala bir yığın farm var. Fakat 20K'nın bir karşılığı, hani 20K'nın gene bir karşılığı az çok var, 80 lira falan yapmış oluyor benim alım fiyatımda ama 15K'nın 10K'ya da düşecektir çoğu. Çünkü artık bir ürünü koyduktan sonra satılması problem. Hani tak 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 diye aktif sezondaki gibi ürünler gitmeyecektir. Genel olarak oyunlar hakkında düşüncem bu. Eğer herhangi bir oyunda boost, gold satışı, herhangi bir şey yapmak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Komple şu an legaliz. <clears throat> Herhangi bir problem yaşamazsınız. New World kısmında da açıkçası hesap kasıp satma olayı New World'de yok. Hani Diablo'dan bahsetmiştim. Çünkü New World'deki hesaplar genelde değerine göre değil leveline göre bakılıyor ve çok ucuz hesap satan insanlar olduğu için max hesabınız bile çok büyük bir para etmeyecektir. Eski New World Farm videolarıma bakabilirsiniz fakat çok eskide kaldılar artık. Güncellemem lazım. Yerler falan filan aynı kalsa bile moblar belki başka drop atıyordur. Atıyorum eskiden 60 level domuzların olduğu yerde şimdi 50 level domuzlar var sanırım ve Ironhide değil Tikhite atıyorlar gibi gibi. Gene de sormak istediğiniz herhangi bir şeyi sorabilirsiniz. Herkese bol kazançlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.